Özenle hazırlanıyor, küplere dolduruluyor. Tescilli carra peyniri lezzetiyle sofraları süslüyor. Gastronomi kenti Hatay'ın tescilli ürünü Antakya carra peyniri, zahmetli bir sürecin ardından eşsiz lezzetine kavuşuyor.
Carra peyniri nedir? Hatay'ın olmazsa olmaz çökeleğinin Hatay'ın inek sütü peyniriyle birleştirilip bir carra içinde, geleneksel yöntem olan carranın içinde buluşturulup toprağa gömüldükten sonra topraktan çıkarılıp kış boyunca tüketilen nefis bir lezzettir.
Yaz aylarında keçi veya inek sütünden elde edilen peynir, çörek otunun bulunduğu toprak küp içine yerleştiriliyor. Ağzı hava almayacak şekilde kapatılan çömlek, saksıya ya da bahçeye gömülüyor.
Yıllardan beri bu bizim toprağımızın içinde saklanmış olan bir hazinemiz diyebiliriz.
Antakya carra peyniri en az 3 ila 4 ay toprak altında olgunlaşıyor. Sonbaharda tüketime hazır hale geliyor. Hatay sofralarının tescilli lezzeti carra peyniri yıllardır yerli ve yabancı turistlerin olmazsa olmazı.